Evet, bugün şehirdeki insanlara çok komik şakalar yapacağız. İlk şakamız Kadıköy Boğası'yla trollemek olacak. Bakın burada bir kumandalı araba var, görüyor musunuz? Kumandalı arabayı elimdeki kumandayla kontrol ediyorum. Ve bununla Kerem Komiser'i korkutacağız. Hazır mısınız? Kerem Komiser var ya, bunu görünce altına yapacak. Bir anda üzerine Kadıköy Boğası gelecek çünkü. Evet, gördüğünüz gibi kumandalı arabayı buradan izleyebiliyorum. Çünkü üzerinde bir kamera var. Ve bu kamera sayesinde evin her yerinde hareket edebiliyorum. Evin en dar aralarından bile geçebiliyorum. Kontrol etmesi çok kolay. Şöyle biraz evin içinde ilerleyelim. Koltukların arasından geçelim. Bu kumandalı araba sayesinde Kerem Komiser'e öyle bir şaka yapacağım ki hayatının sonuna kadar unutamayacak. Bugün çok eğleneceğiz, çok. Kadıköy Boğası'nı kumandalı arabanın üzerine koymak nasıl aklımıza geldiyse. Neyse, şimdi Kerem Komiser'i uyandırmamız lazım.
Kornaya bas kornaya. Arabanın kornasına basarsan Kerem komiser uyanır.
Evet tamam, kornaya basıyorum şimdi. Kerem Komiser az sonra aşağıya iner. Bayağı da ses çıkıyormuş. Herhalde bu sese uyanır yani. Hadi, nerede kaldı bu Kerem Komiser? İnsin artık.
Hadi kanka hadi, kornaya bas, daha çok kornaya bas. Kerem komiseri uyandırmamız lazım.
Kanka basıyorum basıyorum işte. Bence uyanmıştır. Az sonra iner aşağıya. Hı? Ne oluyor ya, bu sesler ne? Aşağıdan geliyor. Tövbe tövbe, nereden çıkıyor bu sesler? Dur bir bakayım şuna. Bu ne ya? <laughs> Şuna bakın nasıl korktu. Uzak dur lan. Bu neydi böyle be? Gördünüz mü nasıl korktu ama? Hı? Lan kumandalı arabaymış bu. Birisi şaka yapmış. Kumandalı arabanın üzerinde kamera da varmış. Eşek şakası yaptılar bana. Beni görüyorsunuz değil mi? Büyük ihtimal kendi kendinize gülüyorsunuzdur. Ama bunun hesabını soracağım size. Sizi yakalayacağım, görürsünüz. Bu şakayı yapan kişiyi yakalayacağım. Görüşeceğiz bakalım sizinle. Bu şakanın hesabını soracağım size. He sorarsın Kerem Komiser, anca rüyanda sorarsın. Hadi arkadaşlar gidelim. Sıradaki kurbanımızı seçelim. Acaba kime şaka yapsak?
Babama yapalım babama, yani Arda'ya.
Tamam, ona yapabiliriz, doğru söylüyorsun. Hadi hadi gidelim çabuk.
Arkadaşlar hazır mısınız? Biz de şimdi babamı trolleyeceğiz.
Tamam Ayça, hazırız hadi. Trole başlayalım hemen.
Evet. <laughs> Çok güzel olacak.
Saldıralım ona, saldıralım.
Hayır saçmalamayın, saldırmak yok. Sadece şaka yapacağız. Babam şu anda içeride televizyon izliyor. Hadi arkadaşlar gelin. Şimdi şuradan eve giriyoruz. Arkamdan gelin. Evet, herkes içeri girsin hadi. Sessiz olun, dikkat edin, gözükmeyin.
Tamam tamam, heyecanlandım. Bu çok eğlenceli olacak.
Tamam, şimdi siz çaktırmadan burada durun. Cappuccino nerede? Nereye gitti?
Dostum, oradan
Atlayamazsın, çok yüksek burası, görmüyor musun?
Ya sen bana neden güvenmiyorsun?
Oğlum atlasana şuradan, yakalanacağınız şimdi. Ulan ben olsam var ya şimdiye kadar atlamıştım bile.
Evet, burada böyle durabilirim. Tıpkı bir içecek gibi. Çok komik olacak. Örümcek Adam şehrimizin kurtarıcısı. O o kadar güçlü ki herkes ona hayran.
Hı? O ses neydi lan, ne oluyor?
Şehirdeki tüm kızlar ona aşık olmuş durumda.
Kim var lan orada? Allah Allah ya. Ulan ıslık sesi duyuyorum. Televizyondan mı geliyor?
Beni burada göremez.
Of neyse ya, kimse yok. Çok susadım, bir su içeyim. Hava ne sıcak ya. Hı? Lan bu kahve nereden çıktı? Ulan tam da serinlemeye ihtiyacım vardı. Soğuk kahve. Şunu bir içeyim ben. İyi gelir valla. Bizimkiler aldı herhalde. Valla kim aldıysa Allah razı olsun. Lan bu ne? Ne iğrenç bir şey bu.
Evet haydi bakalım, şimdi sıra bende.
<coughs> İğrenç bu.
Merhaba.
Bu ne lan?
İşte yakaladım.
Hadi şimdi bas gaza.
İşte gidiyoruz, sıkı tutun.
Ne oluyor?
0 kilometre yeni bir araba alırım.
Dur, dur lütfen.
Mahallede kızlara ben havamı atarım.
Neredesin böyle?
Sağ çek sol çek bir çakı atarım.
Yardım edin.
Bu çok eğlenceli.
İşte gidiyoruz, sıkı durun.
Dur lütfen.
Gidiyoruz.
Midem bulanıyor. Dur, yalvarırım.
Tamam işte son durağa geldik. Güle güle.
Evet yeter bu kadar. Hadi gidelim artık buradan.
Sıradaki insanları trolleyelim. Hadi gidelim çocuklar, bu çok eğlenceliydi. Vallahi süperdik ya, neler yaptık öyle.
Doktor yok mu? Doktor! Yardım edin.
Acilen Kerem komiserle görüşmem lazım.
<laughs> Ulan bu tip ne?
Şu halime baksana.
Ne olmuş lan buna böyle?
Kerem komiser, bıktım artık ben bu veletlerden.
Hı? Baldi öğretmen, bu sen misin?
Pardon da kime benziyorum acaba? Benim işte.
Yani Ballerino Cappuccino'ya benziyorsun. <laughs> Tamam pardon. Sana da mı şaka yaptılar?
Kerem komiser bak gülme, zaten sinirliyim, tüm sinirimi senden çıkartırım ona göre. Bul şunları, bana yapanları yakala ve beni eski halime çevirsinler.
Tamam Baldi öğretmen, haklısın. Yapan kişiler belli zaten. Bu sabah bana da büyük bir eşek şakası yaptılar. Ama kim olduklarını öğrendim. Kameralardan gördüm onları. Baksana işte gözüküyor. Bana şaka yapan kişiler evin önünde. Ellerinde de kumandalı arabanın kumandası var.
Bak sadece ben değil, şehirdeki herkes şikayetçi bunlardan. Şu Aref'e mi söylüyorsun, kime söylüyorsan söyle, şunları eski haline çevirsin Kerem komiser, çekilmez bunlar.
Tamam Baldi, tamam merak etme. Hepsini yakalayacağız. Hatta hemen şimdi başlıyoruz. Hadi gidelim. Bu yaptıkları şakaların yanlış bir şey olduğunu anca hapse girince anlar bunlar. Hepsi hapishaneyi boylayacak, merak etme.
Evet Kerem komiser, işte böyle.
Hadi dostlarım hadi gelin. Kerem komisere şaka yapacağız. İzleyin şimdi beni. Kocaman olacağım. Arkamdan gelin. İşte büyüdüm. Gel bakalım Kerem komiser.
Hadi Baldi öğretmen gel. İşte buradalar.
Hı, Bu ne böyle, dur!
Ha, olamaz. Kenara gel, kenara gel.
Hayır! <laughs> Nasıl da ezdim ama!
Ne yapıyorsunuz lan siz?
Aa, bunun hesabını çok ağır ödeyeceksiniz. <laughs> Ne kadar komik değil mi?
Buraya bak. Senden de bir kahve içelim.
Ha?
Güzelmiş. Kahvenin tadı çok güzel.
Göremiyorum, göremiyorum. Kafamı geri getirin, kafam nerede?
Yetti artık bu yaptıklarınız, yetti. Duyuyor musunuz beni, size diyorum.
Duyuyoruz. Merak etme, sağır değiliz yani. Dibimizdesin sonuçta, duyabiliyorum.
Ulan senin ben var ya ses tonunu da, burnunu da, ayaklarını da.
Evet dostlarım, şimdi babamı trolleyeceğiz. Babam yani Arda şu anda bakkalda. Az sonra bakkalı kapatır. İçeride birkaç tane müşteri var. Müşteriler çıktıktan sonra bakkalı kapatır.
Evet, bizim gizlice bakkala girmemiz lazım.
Orası en kolayı, gizlice gireriz.
Peki sonra ne yapacağız?
İçerisini fotoğraf çekelim.
Hayır, içeride saklanalım.
İlk önce saklanacağız, sonra bakkalı dağıtacağız. Tamam o zaman. İlk önce içeri girelim hadi. Gelin şöyle. Şuradan bir bakalım, müşterilerin çıkmasını bekleyelim. Hatta biraz daha yaklaşabiliriz. Daha iyi görürüz. Arda oğlum, yumurta aldım ben.
Tamam anneciğim tamam, sonra verirsiniz parasını.
Tamam oğlum, hadi görüşürüz. Kolay gelsin.
Görüşürüz anneciğim. Merhaba beyefendi, hoş geldiniz.
Çocuklar hadi hadi yaklaşalım şöyle. Gizlice içeri gireceğiz.
Sizin 200 lira beyefendi.
İşte buyurun.
Allah bereket versin. Afiyet olsun beyefendi.
Sağ olun.
Oh be, bugün de bitti valla. Ben de şöyle dükkanı toplayayım da sonra eve giderim hemen. Burayı topladıktan sonra yerleri süpüreyim. Vallahi bugün hiç olmadığı kadar yoğundu. Bir de çarşamba yani, çok garip. Neden çarşamba günleri bu kadar kalabalık olur ki?
Hadi hadi saklanın çabuk. Bizi görmesin, dikkat edin. Kamufle olun.
Tamam işte ben buradayım. Kıpırdamadan durun.
Bir oyuncak gibi. Hareketsiz durun. İşte böyle. Of, süpüreyim şimdi etrafı. Sonra kapatıp çıkarım. Hı? Lan bu oyuncaklar nereden geldi? Allah Allah ya, bugün çok dalgınım. Burada da başka bir oyuncak var. Şimdi bunlar canlı diyeceğim ama canlı olmaları imkansız. Çünkü Aref şehirdeki tüm Brainrot karakterlerini eski haline çevirdi. Geçen gün Aref sırayla şehirde bulunan tüm Brainrot karakterlerini eski hallerine çevirdi. Şehrimizde Brainrot karakteri kalmadı yani. Buradaki oyuncakları biz ne ara aldık ya? Neyse, kesin diğer çalışan aldı. Ben şu yerleri süpüreyim de yarın onunla konuşurum zaten. Çocuklar bu yeni oyuncakları çok seviyor. Büyük ihtimal yarın sabah olunca bütün hepsi satılır. Öf, neyse yeter bu kadar ya. Vallahi çok yoruldum bugün. Artık gideyim. Fazla da süpüremedim ama her neyse eve gidip hemen yatıp uyumak istiyorum. Saat çok geç oldu. Evet, yarın da sabahtan açarım dükkanı. Ya bir ara tatile gitmek istiyorum ya. Vallahi yaz da geldi, havalar zaten sıcak. Ne zamandır tatile gitmedik. İşte başlıyoruz. Hadi gitti, hareket edin. Oğlum hala ne duruyorsunuz?
Artık dağıtabiliriz.
Bu gece acayip eğleneceğiz burada.
Sandıkların içinde çikolatalar var. Çikolataları da yiyin.
Kanka şuraya bakın, dondurmalar var burada. Bunları da yiyelim lütfen.
Oğlum biraz sakin olun lan, gece bizim, merak etmeyin. Gece boyunca burayı var ya mahvedeceğiz.
Arkamda pasta sandığı var. Oradan pastaları alalım. Ya burada muz yok mu? Muzumu değiştireceğim. Vallahi sıkıldım bu muzdan.
Var oğlum var, işte orada. Oradan kendine yeni bir muz giysisi al. Ulan ne güzel be. Resmen senin giysin muz. Muzun içine giriyorsun, oldu bitti.
Evet bence de güzel. Bir de bana sorsanıza. Uçak benzini o kadar pahalı ki. Bir de benim uçak çok yakıyor biliyorsunuz mu? Vallahi her gün fulletmek zorunda kalıyorum.
Yine bir sabah ve yine iş zamanı. Öf ya, sıkıldım vallahi, millet tatile gidiyor. Ben de sabahtan akşama kadar çalışıyorum, anca çalışayım yani. Ulan şöyle babamdan kalmadı güzel bir miras, ne bileyim. Denize sıfır bir tarla, arsa. Satardım oraları, vallahi ne güzel yerdim şimdi paraları. Neyse ya, şükretmek lazım. Hı? Şuradaki Arda değil mi ya? Arda! Hı? Lan bu bakkala ne oldu böyle? Hırsız girmiş. Allah'ım buranın hali ne böyle? Her yer dağılmış. Hırsız girmiş, tüm her yeri dağıtmışlar. Ne yapacağım ben? Arda! Ne oldu bu bakkala böyle? Hırsız mı girdi? Kerem komiser yakala o hırsızı. Ne biçim görev yapıyorsun ya? Arda sakin ol, bana neden bağırıyorsun? Bağırırım tabii Kerem komiser, bu bakkal benim geçim kaynağım ya. Hani şehirdeki tüm suçlar bitecekti, ne oldu? Bakkalıma hırsız giriyor gecenin bir vakti, senin haberin bile yok. Sakin ol Arda. Galiba ben bunu kimin yaptığını biliyorum. Daha doğrusu kimlerin yaptığını biliyorum. Biliyorsan neden yakalamıyorsun Kerem komiser? Şu bakkalın haline baksana, içinden geçmişler. Tamam. Evet kesin onlar yaptı. Şu Brainrot karakterleri. Ne? Brainrot karakterleri mi? Arda, çocuklar, Efekan, Ayça, aralarında onlar da var. Hı, dün gece onları gördüm bakkalda, ben oyuncak sandım. Ne oyuncağı oğlum, kafayı mı yedin sen? Gördüysen neden haber vermiyorsun? Bir de bana bağırıyorsun. Kerem komiser, Aref tüm Brainrot karakterlerini eski haline çevirdi. Ben onları oyuncak sandım. Heh iyi, aferin sana, oyuncak sandın demek ki. Öyle oyuncak sanarsan böyle olur işte. Bakkalını ne hale getirmişler. Şimdi sabahtan akşama kadar temizlersin burayı artık. Temizlikçi mi tutarsın? Kendin mi temizlersin orasını bilemem. Hayır, bunları yapandan intikam alacağım. Kerem komiser gidelim yakalayalım şunları. Kimlerse artık Ayça mı, Öykü mü, Efekan ya da Ali fark etmez. Yani onlar benim çocuklarım olsa bile cezalarını çekecekler. Hepsini sırayla tuzağa düşürelim. Emin misin Arda? Bak aralarında Efekan da var. Sonra pişman olma. Yok efendim benim çocuğumu hapse atamazsınız diye karşı çıkmaya çalışma sonra. Yok Kerem komiser yok. Bu sefer onlar hakikaten kaşındı. Hepsini yakalayalım ve hapishaneye tıkalım. İlk önce tuzağa düşürelim. Evet bak şimdi Arda, planı açıklıyorum. Bunları sırayla tuzağa düşüreceğiz. Yapmamız gereken şey şu. İlk önce gidip büyük bir kafes bulacağız. Sonra sırayla hepsini yakalayacağız.
Evet, hazır mısın? Kumandalı tuzağımız hazır. En son gördüğümüzde bir grup bu tarafa doğru geliyordu. Arda, aralarında Efekan da olabilir. Yani Tung Tung Sahur. Aralarında Efekan da olsun, isterse Ali de olsun. Hiç fark etmez yani. Sonuçta suç işlediler, herkese şaka yaptılar ve gereken cezayı alacaklar. Ama dikkat et de kafes kafalarına falan düşmesin. Yok yok, merak etme, tam zamanında basacağım düğmeye. Tamam Kerem komiser, sesleri geliyor, işte oradalar. İşte geldiler, zamanlamayı çok iyi ayarlamam lazım. Bekle Kerem komiser, bekle. Evet, şimdi.
Ne oluyor lan?
Olamaz, bu ne böyle? İşte bu, 4 tanesini yakaladık.
Anam ne oluyor lan Kerem komiser?
Ya Kerem komiser, bana bakın, hanginiz Efekan? Çıkın, gösterin kendinizi.
Eyvah eyvah, babam çıldırmış.
Efekan hanginiz? Bir insan babasının dükkanında bunu yapar mı ya? Ayıp ayıp. Ulan Efekan, cezanı çekeceksin.
Oğlum babam benim olduğumu öğrenirse var ya, yandım ben, yandım.
Vallahi ben değilim Efekan.
Ben Efekan'ı biliyorum.
Lan sus söyleme.
Hepiniz cezanızı çekeceksiniz. Şimdi diğer arkadaşlarınızı da yakalayacağız. Daha bu iş burada bitmedi. Durun bakalım siz, durun. Hepsini tuzağa düşürdükten sonra da hapishaneye tıkacağız. Biz bu tuzağa nasıl düşeriz? Durun! İtirafçı olmak istiyorum. Lan kaslı, neyi itiraf edeceksin ha, söyle. Her şeyi biz yaptık. İtiraf ediyorum. Ulan manyak herif. Zaten sizin yaptığınızı biliyoruz. Ha, evet doğru. Neyse Arda, haydi bakalım. Şimdi bunların arkadaşlarında sıra. Gidip hepsini sırayla tuzağa düşürelim. Hepsi yaptıklarının cezasını çekecek. Daha durun bakalım siz. Siz hala şaka yapıyoruz sanıyorsunuz. Ama hapishaneye girdikten sonra şaka yapıp yapmadığımızı anlarsınız. Şimdi sıra diğerlerinde. Hepsini tuzağa düşüreceğiz.
Evet, şuradaki askerlere şaka yapacağım şimdi. Lan ne yapıyorsunuz lan? Alo.
Ha? Ne oluyor lan? Sen kimsin?
Ne yapıyorsunuz ha? <laughs> Nöbet mi tutuyorsunuz? <laughs>
Bana bak, getirttirme bizi oraya.
Gel, gel hadi yakala. <laughs> Yakalayamaz ki.
İşte beni şakalayanlardan bir tanesi burada. Ulan şimdi sorarım ben sana. Hemen şunu yakalayayım. Dur dur. Çaktırmadan gideyim de görmesin.
Ne bakıyorsunuz lan? <laughs> Gelsenize hadi. <laughs>
Gel ulan buraya, yakaladım seni.
Ne oluyor lan?
İşte bu, hiçbir yere çıkamazsın şimdi. Hadi kaç da göreyim.
Abi özür dilerim, çıkart beni buradan.
Sus lan, konuşma geveze timsah. Sesini duymayacağım bak senin.
Tamam abi, özür dilerim.
Evet beyler, hazır mısınız? Bakın şuradan birisi geçiyor. Şimdi şunun peşinden gideceğiz, hadi. Şuna da şaka yapalım. İşte geliyorlar, takip ediyorlar beni. Hadi hadi şaka yapacağız şuna, çabuk. Arkamdalar, geliyorlar. Şşt lan gel lan buraya. 50 kuruş ver bakayım. Kaçma lan, lan gel buraya. Geliyorlar geliyorlar, olamaz.
İşte bu be, işte bu. Hepsi tuzağa düştü, süpersin. Sana da şaka yapacaklardı ama yapamadan yakaladık onları. Ne oldu lan he? Koca burunlu, şaka yapamadın mı? İyi oldu size. Bekleyin siz bekleyin, daha arkadaşlarınızı yakalayacağız. Hepsi sırayla yakalanıyor. Hepiniz hapishaneyi boylayacaksınız.
Bir an korktum vallahi tuzak işe yaramayacak diye. 50 kuruş istiyorlardı benden.
Abi ben bu dünyadan değilim.
Ben bu dünyadan değilim evladım.
Susun lan susun. Konuşmayın fazla. Neyse şimdilik bu tuzağın üstünü kapatalım. Ne olsa buradan çıkamazsınız. Biz de diğerlerini yakalamaya gidelim. Daha çok işimiz var çok. Daha sonra da sırayla polislere söyleyeceğim sizi hapishaneye taşısınlar. Evet, bu yaramazların hepsini hapishaneye getirdik ve hapishanemizi %100 güvenli bir hale getirdik. Buradaki silahlar eğer ki hapishaneden kaçmaya çalışırlarsa aktif olacak. Ve sadece bu değil. Iron Golemlerden oluşan güvenlik görevlileri de var. Nöbet tutuyorlar. Sonunda hapishaneyi boyladınız. Bakalım şimdi ne yapacaksınız yaramazlar?
Bu büyük bir haksızlık. Hapishaneyi çok güçlü yapmışsınız. Buradan kaçamayız.
Ulan manyak herif, zaten kaçmamanız için yaptık burayı.
Kerem komiser tamam hadi çıkartın. Özür diledik işte ya.
He, siz hala şaka yaptığımı falan düşünüyorsunuz. Özürlü olmaz bu iş. Cezanızı burada çekeceksiniz hepiniz.
Kerem komiser çektik işte ya, daha ne cezası çekeceğiz? Yarım saattir buradayız.
Yarım saati bırak, yarım asır boyunca burada kalacaksınız. Siz hala şaka yaptığımı falan düşünüyorsunuz da düşünmeye devam edin.
Ama biz şaka yaptık. Senin de şaka yapman gerekiyordu Kerem komiser.
Hem bu hiç adil değil. Bizim şakalarımız daha hafif. Sen çok ağır şakalar yapıyorsun Kerem komiser.
Evet, seni anneme söyleyeceğim.
He he, git git söyle, selamımı da söyle. Neyse kalın şimdi orada. Polis, güvenlik kameraları ne durumda?
Kerem komiserim tüm kameralar aktif, merak etmeyin. Buradan çıkarlarsa ya da öyle bir şeye kalkışırlarsa ben direkt engel olurum. Vallahi Iron Golemler zaten saldırmak için bekliyorlar hazırda.
Oğlum abartmayın siz de, saldırmasınlar yani, onlar daha çocuk, o kadar da değil yani.
Tamam Kerem komiserim, yani kaçmaya çalışırlarsa anında engel olacağız. O manada söyledim ben.
He tamam tamam. Kaçmasınlar da. Başka hiçbir şey istemiyorum. Ben şimdi Aref'in yanına gidiyorum. Aref'le konuşacağım ben. Bana bakın çocuklar. Buradan çıkmaya çalışmayın. Ben şimdi Aref abinizin yanına gidiyorum. Aref'le konuşacağım ve sizi eski halinize çevirmesini söyleyeceğim. Eski haline dönen bu hapishaneden çıkabilir.
O zaman hemen Aref'e söyleyin de hemen bizi eski halimize çevirsin Kerem komiser.
Öyle yapacağım zaten. Ama eğer ki Aref sizi eski halinize çeviremezse, ne bileyim sihirli güçleriyle bunu başaramazsa maalesef ki buradan çıkamazsınız.
Ne yani, Aref'in beceriksizliği yüzünden biz hapishanede mi kalacağız? Vallahi kafa atarım sana ha.
Bana bak kabak! Usludur burada. Kafa atarım falan hayırdır lan, sen kime kafa atıyorsun?
Kerem komiser sen onun kusuruna bakma. Kafa atarım derken yani o manada demedi o.
Öf neyse neyse, kalın burada şimdi. Bakalım Aref sizi eski halinize çevirebilecek mi göreceğiz. Aref buradakileri eski hallerine çeviremezse bunlar sonsuza kadar hapishanede kalacak. İşte o kadar.